Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli kardeşlerim, Adanmış Bir Hayat isimli programımıza tekrardan hoş geldiniz. Efendi Hazretlerimizin hayatının konu edilmiş olduğu bu programımızda inşallah bu bölümde de kaldığımız yerden Hüsamettin Vanlı Hocam'la beraber e, devam etmeye çalışacağız. Kıymetli hocam, tekrardan hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Hocam, e, bir önceki programlarımızda Efendi Hazretlerimizin Efendi Baba ile olan, Ali Haydar Efendi ile olan bir takım e, birlikteliklerini, işte Efendi Baba'nın onu ne kadar çok sevdiğini bu bağlamda konuşmaları yaptık. Ancak e, hani biz hocam eskiden dervişlerin bir yetişme tarzından e, hani kitaplarda okur, onları işitirdik. Şeyhleriyle sürekli bir musahabetleri, sürekli bir birliktelikleri. Acaba Efendi Hazretlerimizle Efendi Baba arasında böyle sürekli bir birliktelik oldu mu? Veya sürekli elinin altında mı yetişti? Veya bir ziyaret tarzında mı oldu? Bu konuda hocam bizlere aydınlatırsanız seviniriz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elbette bırakın bir şeyh efendinin yerine tevdi edeceği kişiyi, normalde de zaten müritler şeyhlerini ziyaret ederler. Bu tasavvufta adettir. Bereketlenme maksadıyla bunu yaparlar. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun, Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu elbette ziyaretleri hem de çokça olurdu. Hem olurdu hem de çokça olurdu. Bir ziyaretinde mesela üzüm alıp, hediye olarak üzüm almıştı. Efendi Baba Ali Haydar Efendi'ye evine gitmişti. Ali Haydar Efendi, Efendi Hazretlerine oğlum derdi. Seni bana derviş olarak göndermişler. Sen zaten derviştin yani benim yanıma geldiğinde. kırk yıldır vefat etmiş olan Şeyhim Ali Rıza Bezzaz Hazretleri bana zuhur etti. Senin elini benim elime o verdi. Seni bana kim teslim etti? Yani ne kadar önemli bir hadise. Onu vurgulamak için bu ifadeleri kullanıyor. Ayrıca Ali Haydar Efendi, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun, Sırruhuma'nın askerliğinden beri, yani İstanbul'da asker olduğundan beri, ki Bandırma'dan başlıyor bu hadise, bunu anlatmıştık, çok ilgilenirdi Efendi Hazretleriyle. Özellikle Efendi Hazretleri İstanbul'a geldiğinde askerlik için her fırsatta Ali Haydar Efendi'nin yanına gelirdi Kuddise Sirruhu.
Ali Haydar Efendi onunla çok fazla ilgilenirdi. Tabii ki bu durum etraftakilerin dikkatini çekerdi. Ali Haydar Efendi'ye derlerdi ki, ya bir genç asker bir adamla, ki yeni tanıdığım bir adamla bu kadar niye ilgileniyorsun? Bu iltifat niye? Diye sorarlardı. Şimdi bu noktada tabii ki Ali Haydar Efendi şu ifadeyi kullanırdı. Bu asker dediğiniz delikanlının amel defterinde günah yok bilir misiniz derdi. Yani hayatını ne kadar muazzam geçirdiğini ifade ederdi. Şimdi burada şu noktaya değinmek lazım. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu mektubatında bu tasavvuf yolu yolcularını anlatırken onları iki gruba ayırır. Müritler der, murat olanlar der. Mürit kendisi arar, araştırır, soruşturur, irtibat kurar, bir şekilde bir şeyh efendiye kavuşur. Ona intisap eder, böyle hayatına devam eder. İbadet hayatını düzene koyar. Ama bir de murat kullar vardır ki onları şeyh efendiler bulur. Hakikaten Efendi Hazretleri'nin bu yoldaki başlangıcından itibaren bu yoldaki hayatına baktığımız zaman, özellikle de askere gelişine baktığımız zaman, Bursa'ya gitmesi gerekirken Trabzon'a varmadan kendini kaybedip askeri hastaneye alınıp bir hafta sonra Bursa'da birliğine teslim olduğunda oradaki görevli yüzbaşının sen geç teslim oldun, seni mahkemeye vereceğiz deyip onun da sebebini beyan edince yok gene de sana bir ceza vereceğiz dediğinde ceza olarak Bandırma'ya göndermesi zaten Efendi Hazretleri'nin Kuddise Sirruhu murad olduğunun işaretleridir. Hem oraya gönderiliyor Bandırma'ya hem de ilk cuma vaaz etmek için Tekke Camisi'ne gidiyor. Oradaki İmam Efendi'ye şeyh var mı diye sorduğunda Ali Rıza Bezzaz Hazretleri'nin kabri şerifi kendisine gösteriliyor. Orayı ziyaret ediyor. Ondan sonra da Efendi Baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'ya bu zuhuratla bildiriliyor. Gel emaneti teslim al diye bildiriliyor. Ve Ali Haydar Efendi nereye geliyor? Bandırma'ya geliyor. İşte bu İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu'nun Murat diye ifade ettiği kişi olduğunun göstergesi. İşte onun için Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu onunla çok fazla ilgileniyor. Çünkü görevi ona tevdi edecek. Bunu anladı.
Hocam tam bu noktada e, az önce Efendi Baba'nın Efendi Hazretlerimizle alakalı kullandığı bir ifade var. Hani ben onu bulduğumda amel defter, sol tarafındaki e, amel defterinde bir şeyin yazılı olmadığı noktasında.
Şimdi biz Efendi Hazretlerimizin şeriata ne kadar dikkat ettiğini biliyoruz. Hatta o daha küçükken bile e, yabancı, namahrem bir kadınlar geldiği zaman da bile buluğ çağına ermeden gözlerini kapattığını biz e, bunları işte hem kendi akranlarından, arkadaşlarından işittik. Bu ifadeyi biraz daha açar mısınız hocam? Yani bu tam olarak ne demek?
Şimdi ben sizi anladım. Şimdi bu mesele böyle ifade edildiği zaman buradan bizim anlamamız gereken ne? Onu ifade edelim ki daha net olsun mesele. Genelde bu yolun yolcularında eğer özellikle de murad iseler, Allah'ın hoşuna gitmeyecek şeyleri asla yapmaya yönelmezler. Ama beşeriz. Beşer olmamız hasebiyle hatadan kimse beri değil. Peygamber bile hata yapmıştır. Bunu öyle hatasızdı, sıfır hata şeklinde anlamak doğru değil. Yani elinden geldiğince tüm gayretiyle Allah neyi emrediyorsa onu yapmak, neyi yasak ediyorsa ondan sakınmak, tavsiyeleri yerine getirmek şeklinde hayatını devam ettiriyor anlamında bunu anlamak doğru olanıdır.
Anladım hocam. Ee, teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun. Yani biz zaten aslında mefhumu anlayabiliyoruz da hocam.
Estağfurullah.
Belki bazıları anlamayabilir. Hani Efendimizin de hadiste buyurduğu gibi tövbe geçmişi tamamen silecek, siler. Bu mefhumda olduğunu da hepimiz zaten idrak edebiliyoruz. Ee, hocam şimdi biz Efendi Baba'nın Efendi Hazretlerimize çok değer verdiğini, hatta çocukları içerisinde de bu değerin biraz hoşnutsuzluğa neden olduğunu kendi çocuklarından hatta işitmiştik. Bu konuyla alakalı hocam e, en azından hatıratlarınızdan bize bir şeyler aktarırsanız seviniriz.
Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu tabii ki hayatının son dönemlerini yaşıyordu. Yani sağlığı da o kadar yerinde değildi. Evde dinleniyordu çoğu zaman. Ve en çok da kendinde olduğu zaman sorduğu kişi Mahmud'um nerede? Hep bunu söylerdi.
Öyle hitap ederdi galiba hocam.
Hitabı da oydu. Mahmud'um nerede diye sorardı. Bir defasında Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu yine ziyaret için geldi. Kapıyı çaldığında uyuduğunu söylediler Ali Haydar Efendi'nin. Bunun üzerine Mahmud Efendi Hazretleri de gitti. Kısa bir zaman sonra Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu kendine geldiğinde yine Mahmud'um nerede dedi. Dediler ki bunu diyen aslında büyük kızı. Kendisinin bakımıyla daha çok o ilgileniyordu ev içerisinde. Dedi ki geldi ama siz uyuyordunuz, onun için geri gönderdik onu. Çok hiddetlendi. Ali Haydar Efendi bu hadise üzerine çok hiddetlendi.
O hani hep duyarsınız ya, bana yetmiş manda, Mahmud'uma yetmiş manda bağlasanız, ters istikamete sürseniz beni Mahmud'umdan ayıramazsınız. Ve bu mealde birkaç söz sarf etti. Tabii ki bu orada olan hem kızını hem de oğulları da oradaydı. Onları biraz şey yaptı, yani sanki Mahmud Efendi'yi sevmiyormuşuz gibi bir konuma girdiler. Bunun üzerine Bahaüddin Efendi dedi ki, Efendi babam, biz de senin gibi Mahmud'u çok seviyoruz. Gönlümüzde ayrı bir yeri var. Ama bu kadar aceleciliğiniz, bu kadar celadet göstermeniz niye? Yani o söz konusu olduğu zaman hakikaten hiddetleniyorsunuz. Yani neden?
Hatta bir kınamaları da var galiba hocam onun.
Var, ağır ifadeleri var. Ben onları söylemiyorum yani.
Evet, evet hocam.
Kızıyor yani çok. Oğlu böyle deyince neden yani bu kadar celadet gösteriyorsunuz, hiddetleniyorsunuz deyince, yarın bu yolda bazı müfsitler çıkacak. Diyecekler ki Mahmud daha seyri sülükünü tamamlamadı. Bu vazife kendisine nasıl verilir? Bunu söyleyecekler. Ondan dolayı ben Mahmud'umu sürekli yanımda istiyorum. Çünkü ona bu kısa zamanda verilmesi gereken her şeyi vermem lazım. E çok fazla yüklendiğim için kendisine de korkuyorum, çıldırır. Onun için hep yanımda olsun istiyorum. Bunu niye anlamıyorsunuz? Diye de kızgınlığının gerekçesini ifade ediyordu.
Sürekli bir gözetim altında aslında tutuyor hocam gelişmesini.
Yani öyle de olması gerekiyor hakikaten. Çünkü kısa bir zaman ve bu kısa zamanda tasavvuftaki o tüm dersleri yapıp bitirme zamanına göre az bir zaman. Dolayısıyla yüklemenin çok fazla olması lazım. İşte Efendi Baba Kuddise Sirruhu da bunu ifade ediyor. Evet. Bu sebeple diyor. Şimdi evlatlarından nakiller var bu konuda. Derdi ki mesela tanesi, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu sürekli Efendi Babamın elinin altındaydı. Yani sürekli onunla ilgileniyordu zaten. Ve bu manevi vazifeyi ona verdiğine ben şahidim.
Bizzat kendi çocuklar.
Bizzat kendisi söylüyor, ben şahidim. Hatta buna şahit olan başkaları da var. Fakat onların hepsi ahirete irtihal etti. Yani onları size şudur şudur diye dememin bir manası olmaz. Ama ben canlı şahidiyim bu hadisenin. Vazifeyi ona verdiğine dair canlı şahidim. Ve Efendi Hazretlerinden başkasının da bu vazifeye layık olmadığını müşahede edenlerden birisiyim. Bu sebeple ben kendi akrabamdan birçok kişiyle yıllarca konuşmadığım olmuştur. Neden onu destekliyorsun, söylüyorsun diye. Nasıl desteklemem ki? Ben efendi babamdan hadiseye şahit olan kişilerim ona vazifeyi verdiğine dair derdi.
O bunu söylerdi ve daha sonraları da zaten kendisi de Efendi Hazretlerinden, babasından değil de Efendi Hazretlerinden tarikat dersi almıştı.
Allah Allah. Yani Ali Haydar Efendi'den tarikat dersi yok hocam.
Evet. Değil, babasından değil Efendi Hazretlerinden tarikat dersi aldı. Hatta derdi ki o, e, yani Efendi babamdan sonra Mahmud Efendi Hazretlerinin göreve geleceğine bizim ailede herkes kanaat etmiştir. Yani aksi bir beyan söz konusuysa başka sebebi olacaktır bunun. Benim konuşmama sebebim de budur derdi bazılarıyla. Ama daha sonradan yıllar geç, geçtikçe baktılar ki Efendi Hazretleri benimle hep onlara selam gönderiyor. Hep selam gönderirdi diyor.
Bir kırgınlık yok yani.
Hatta onlardan biriyle karşılaşsa ellerini öpmeye kalkardı. Bu kadar da mütevazi bir insandı. E sonuçta ne oldu? Sonuçta karşı olanlar bile Efendi Hazretlerinden gelip helallik istediler. Bu vazife senin hakkınmış. Bize helallik ver diye Efendi Hazretlerinden bu konuda helallik istediler. Efendi babam derdi ki diyor evlatları. Derdi ki bin tane evladım olsa Mahmud'uma feda olsun derdi. Ve bunun akabinde derdi ki benim bu yolumu sulbümden gelenler değil, yolumdan gelenler devam ettirecek derdi.
Aslında çok önemli bir imdi hocam.
Şu anlayış ne muazzam bir şeydir. Şimdi bunu anlatınca bir hadiseyi de buraya ben eklemek isterim. Kendi yaşadığım bir hadise. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun yanına bir hadiseden dolayı üç arkadaş çıkmıştık. Hadiseyi Efendi Hazretleri'nin huzurunda anlattık, çözüme kavuşturduk. O iki arkadaşı gönderdi, bana sen kal dedi. Kaldım. Bir konuyu görüşeceğiz dedi. Konuyu görüştük. Konu evlilikle alakalı bir meseleydi. İçeriğine fazla girmeyeceğim. Efendi Hazretleri karşı tarafa soruyor. Sizin bu damat dediğiniz çocuk şalvar giyer mi? Giyer Efendi Hazretleri. Ha giymiyor demek. Aynen böyle anlattı bana. Peki cübbe giyer mi? E giyer Efendi Hazretleri. Demek cübbe de giymiyor. Peki sarık sarar mı? E sarar Efendi Hazretleri. Demek sarık da sarmıyor. Onlara dedim ki diyor, bakın ben Mahmud Usta Osmanoğlu değilim. Ben Mahmud Şalvaroğlu. Ben Mahmud Cübbeoğlu. Ben Mahmud Sarıkoğlu'yum. Şimdi Efendi Baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'nun bu sözüyle Efendi Hazretleri'nin bu sözü ne kadar uyumlu, öyle değil mi? Öyle olması da gerekmiyor mu? Mesele dava ise bunu pazartesi günü mektubatta camide okudum. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'unun meselesi. Bedir Savaşı. Bunu da buraya ekleyelim. Bedir Savaşı. Bin küsür müşrik Mekke'den gelmiş Bedir'e. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç yüz küsürü varsa da çok az bir şey. Kişiyle onların karşısına çıktı.
Müşrikler o dönemin savaş adeti olarak cengaver çıkarıyor. Müslümanlar da bir cengaver çıkarıyorlar. Evvela bunlar çatışıyorlar. Biri ölüyor, diğeri kalıyor. Savaş ondan sonra başlıyordu. Müşrikler Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'nun oğlunu çıkardılar cengaver olarak. O zaman müşrik. Bunun üzerine Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yalvarıyor. Ya Resulallah karşısına beni çıkar diyor ya. Şu hadiseyi, şu samimiyeti görüyor musunuz dindeki? Yani dava, din, o dava söz konusu olduğu zaman göz sadece davayı görüyor. Başka hiçbir şey görmüyor. Bunun izahı budur. İşte Efendi Baba'nın da, Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'nun tavrı bu idi. Efendi Hazretleri'nin tavrı da bu idi. Örtüşüyor yani birebir. E geriye döndüğünüz zaman Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın tavrı da bu idi. Radıyallahu anh.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Allah Teala bizi inşallah hocam Efendi Hazretlerimizin davası üzerine gidenlerden eyler.
Amin inşallah. Yani İslam davasını hakkıyla yürütecek olanlar onun yolundan gidenler olacaktır. Bunda hiç şüphe yoktur. İnşallah da kıyamete kadar devam edecektir.
Peki hocam. Hocam Allah razı olsun. Hakikaten e, çok önemli şeyler. Bir de hocam Efendi Hazretlerimiz Efendi Baba'dan acaba hiç böyle Efendi Baba'nın ona karşı sevgisiyle alakalı böyle bir e, şey ifadeleri var mı? Bir anekdotları var mı? Tamam çocuklarından vesaire etrafından duyuyoruz ama hani belki özel bir muamele vardır. Onlar daha iyi bilir. Bu konuda bir şeyler dinlersek.
Efendi Hazretlerine Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu, Efendi Hazretlerine mektup yazardı, bazen mektuplaşırlardı. Mektubuna Efendi Baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu dost bahşişi Yusuf'um diye başlar, mektubu da Yakub'unuz diye bitirirdi.
O kadar yani sevgi.
Yani bu kadar ileri derecede bir muhabbet ifadesidir bu, böyle derdi. Ayrıca Efendi Hazretleri derdi ki, ben Efendi babamın yanına girdiğim zaman da Kuddise Sirruhuma derdi ki bana Mahmudum diye severdi beni diyor. Yani bana Mahmudum diye yanına gittiğim zaman da ifadesi bu olurdu. Böyle söylerdi bana diyor. Yani Efendi babanın, Ali Haydar Efendi'nin Efendi Hazretlerine elbette iltifatları ileri derecedeydi. Neden? Çünkü yerine koyacağı kişi olarak görüyordu onu. Öyle başladı zaten bu muhabbet. Ondan dolayıydı.
Beklediği kişiydi yani.
Tabii yıllarca beklediği hem de. Öyle az bir zaman değil. Yıllarca beklediği, hatta üzüntüsünü yaşadığı, tasalandığı bir konuydu bu. Yaşlanmıştı ve yerine biri gelecek mi gelmeyecek mi diye, acaba benimle burası kapanacak mı diye tasalandığı zamanda Efendi Hazretlerini bulmuştu. Onu böyle sevmesi son derece doğal değil mi?
Evet. Hocam
Kaldı ki şunu da ekleyelim.
Halit ağabey derdi ki ben de tarikat dersini kendisinden aldım. Yani Efendi Hazretlerinden aldım, babamdan değil, ondan aldım derdi. Ve o derdi Mahmud Efendi bu e, çalışmayı yani öyle bir çalışma haline getirdi ki babamdan çok daha ileri seviyeye götürdü derdi. Bunu Halit Efendi derdi oğlu. Daha ileri seviyeye götürdü derdi. E zaten öyle de olması gerekmiyor mu? Yani vazife gün geçtikçe daha da ileri götürülmeli. Bunu da Efendi Hazretleri sağlamıştı. Onun için Efendi Hazretlerine gerçekten çok değer veriyordu. Bir de şu ifadeyi de kullanırdı Efendi Hazretlerine ara ara. Yanına vardığında Efendi Hazretleri, Mahmud'um derdi. Bana çok kişiler geldi. Senden zekisi de geldi. Ama senin kadar heveslisi, senin kadar azimlisi hiç gelmedi.
Allah razı olsun hocam. Yani aslında hocam sanırım gaye de bu. Çok zeki olmaktan öte gayretli, hevesli olmak ki bildiğiniz üzere İmam-ı Azam Efendimizin İmam Ebu Yusuf'a da ifadesi çok zeki değildin ama devamlıydın sen.
Elbette.
Allah bizi devamlı edenler, olanlardan eylesin hocam. Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Kıymetli kardeşlerim, bir programın daha sonuna geldik. Allah-u Teala hakkıyla dinleyip hakkıyla hayatımıza tatbik edecek nasihatleri almaya hepimizi müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.